1994 yılının bir sabahıydı. İstanbul'un sokakları her zamanki gibi kalabalık, insanlar telaş içinde. Kemal Sunal ise o sabah her zamankinden farklı bir kararla uyanmıştı. Normalde sette olacağı bir gündü ancak çekimler son anda ertelenmişti. Belki de bir rastlantıydı, belki de kaderin sessizce yazdığı bir satır. İçinden bir ses uzun süredir uğramadığı kendi mağazasına gitmesini söylüyordu. Basit bir içgüdü ama işte bazı hikayeler tam da böyle başlar. Mağazaya adımını attığında her şey ilk bakışta olağan görünüyordu. Çalışanlar yerindeydi, müşteriler gelip gidiyordu. Fakat Kemal'in gözünden kaçmayan küçük detaylar vardı. Bazı raflar eksikti, düzen bozulmuştu. Ürünlerin yerleri karışıktı, etiketler uyumsuzdu. Daha da önemlisi çalışanların bakışlarında bir tedirginlik vardı. Kimse gözünün içine uzun süre bakmıyordu. Sanki bir şey gizleniyordu. Ama ne? Kemal yıllarca setlerde kalabalıkların ortasında yaşamıştı. İnsan davranışlarını okumakta ustaydı. Bu nedenle ortamın havasındaki bu küçük değişiklikleri hemen fark etti. Gözleri mağazanın içindeki güvenlik kameralarına takıldı. Evet, kameralar çalışıyordu ama bazı alanlar dikkat çekici şekilde kör noktaydı. Özellikle depo bölgesi ve arka taraf neredeyse hiç görünmüyordu. Bu tesadüf olabilir miydi yoksa birilerinin saklamak istediği bir şey mi vardı? Gün boyunca mağazada kalmaya karar verdi. Rafları inceledi, çalışanlarla sohbet etti. Ama bu kısa sohbetlerde yüzeysel kaldı. Kimse derine inmiyordu. Ne kadar denese de o gerginliği kırmak mümkün olmuyordu. Günün sonunda mağaza kapanırken Kemal'in içinde tarif edemediği bir huzursuzluk vardı. Gözle görülmeyen ama hissedilen bir şey. Ve o anda ani bir kararla mağazada gece kalmaya karar verdi. Kimseye söylemeden ofisindeki küçük kanepeyi yatağa çevirdi, ışıkları kapattı ve sessizce beklemeye başladı. Dışarıdan bakıldığında bir ünlünün mağazasına sürpriz ziyaretiydi belki bugün. Ama içeride görünmeyen başka bir hikaye yazılmaya başlıyordu. Kemal'in gözleri karanlığa alışırken zihni de olasılıklarla dolmaya başladı. Bir çalışan mıydı bu garipliğin kaynağı? Hırsızlık mı söz konusuydu? Yoksa çok daha insani ama saklanması gereken bir dram mı yaşanıyordu? Bunların hiçbirini o an bilmiyordu. Ama bilmek istiyordu. Çünkü bazen bir şeyleri anlamak için sadece görmek değil, görmediğini de hissetmek gerekir. Kemal o gece mağazasında kaldığında Hayatının belki de en sarsıcı gerçeğiyle yüzleşeceğinden habersizdi. Ve bu yüzleşme sadece onu değil, yıllar sonra tüm Türkiye'yi derinden etkileyecek bir hikayenin başlangıcı olacaktı. Mağazanın ışıkları kapanmış, sokaktaki son arabaların sesleri de yavaş yavaş kaybolmuştu. Kemal, ofisteki küçük kanepeye uzanmış, gözlerini tavana dikmişti. Gecenin sessizliği düşüncelerini daha da yoğunlaştırıyordu. Her ne kadar mağazada yalnız gibi görünse de içeride başka bir varlığın olduğunu hissediyordu. O gün gözlemledikleri bu hissi destekliyordu. Kim bilir, belki de sadece evhamdı ama Kemal Sunal hayatı boyunca sezgilerine güvenmişti. Bu sefer de güvenecekti. Saatler geçiyor, duvar saatinin her tik takı ortamı daha da ağırlaştırıyordu. Derin bir sessizlik hakimdi. Saat 03.00 civarında mağazanın arka tarafından neredeyse duyulmayacak kadar hafif bir ses geldi. Sanki birinin çorapla yürürken çıkardığı yumuşak bir ayak sesi. Kemal aniden irkildi, nefesini tuttu, kıpırdamadan dinlemeye başladı. Kalbi hızla atıyordu. Duyduğu şey gerçek miydi, yoksa yorgun zihninin bir oyunu muydu? Bir süre sonra aynı sesi tekrar duydu. Bu kez daha yakındı. Kemal usulca yerinden kalktı, ışığı açmadan karanlıkta adım atmaya başladı. Sanki bir sinema filmindeydi ama bu sahne gerçekten yaşanıyordu. Depo bölümüne doğru ilerledi. Rafların arasından geçerken gözleri karanlığa alışmıştı. Derin bir nefes aldı ve arka odanın kapısını hafifçe araladı. İçeriden zayıf bir ışık sızıyordu. Küçük bir el feneri bir köşeye çevrilmişti. Gördüğü manzara karşısında dona kaldı. Depo odasının bir köşesi adeta küçük bir yaşam alanına çevrilmişti. Bir yatak matı, eski bir yorgan, birkaç kıyafet, konserve kutuları, plastik bir şişede su ve eski bir radyodan yayılan hafif bir müzik sesi. Odanın köşesinde genç bir adam kıvrılmış yatıyordu. Üzerinde mağaza üniforması vardı. Uyuyor gibi görünüyordu ama yüzündeki ifade gerçek yorgunluğun ötesindeydi. Hayattan bezmiş ama sakince teslim olmuş bir hal. Kemal bir adım attığında zemin hafifçe gıcırdadı. Genç adam aniden irkildi, gözlerini açtı. Karşısında Kemal Sunal'ı görünce ne yapacağını bilemedi. Yataktan fırladı ama ne kaçabiliyor ne de konuşabiliyordu. Göz göze geldiklerinde odadaki hava değişti. Korku ve utanma karışımı bir bakışla gözleri doldu.
Kemal bir şey demedi, sadece baktı. Uzun, sessiz ama anlayış dolu bir bakışla bir süre ikisi de sessiz kaldı. Zaman adeta donmuş gibiydi. Ardından genç adam fısıltı gibi bir sesle "Lütfen, işimi kaybetmek istemiyorum." dedi. Bu cümle Kemal'in kalbine saplanan bir bıçak gibiydi. Ne bir savunma, ne bir açıklama, sadece yalvaran bir ses, hayata tutunmaya çalışan bir insanın kırık cümlesi. Kemal'in gözleri doldu. Bu sadece bir işçinin gizlice mağazada kalma hikayesi değildi. Bu, toplumun gözünden kaçan bir insanlık dramıydı. Gözlerinin önünde saklanan gerçek, rafların eksikliğinden, kamera kör noktalarından çok daha derindi. Bu genç adam sadece bir depo çalışanı değil, aynı zamanda hayatta kalmaya çalışan bir insandı. O gece iki insan arasında görünmeyen bir bağ kuruldu. Biri milyonları güldüren bir sanatçı, diğeri hayatta kalma savaşı veren isimsiz bir emekçi ve aralarında söylenmemiş onlarca duygu yüzlerdeki tek bir bakışla ifade buldu. Kemal sabaha kadar genç adamın yanında oturdu. Hiçbir şey sormadı, sadece dinledi. Çünkü bazen bir insanı anlamak için konuşmak gerekmez. Yalnızca yanında olmak yeterlidir. Sabahın ilk ışıkları mağazanın vitrininden süzülürken Kemal hala arka odadaydı. Genç adam başını önüne eğmiş, sessizce oturuyordu. Artık saklanacak hiçbir şey kalmamıştı. Gerçek, karanlığın içinden çıkmış ve odanın ortasında çıplak bir yara gibi duruyordu. Kemal derin bir nefes aldı, kendini toparladı ve sonunda sessizliği bozdu. "Adın ne?" diye sordu. Genç adam başını kaldırmadan yanıtladı. "Emrah." Emrah'ın sesi kısık ama netti. Kemal bir süre sustu, sonra yumuşak bir tonla devam etti. "Anlat bana Emrah, neden burada yaşıyorsun?" Bu basit soru Emrah'ın gözyaşlarını tutamamasına neden oldu. Sessizce ağlamaya başladı. Bu sadece bir açıklama değil, yılların içinde birikmiş bir yükün dışa vurumuydu. O gözyaşlarında kimsesizlik vardı, yoksulluk vardı, çaresizlik vardı. Emrah, ailesini birkaç yıl önce bir trafik kazasında kaybettiğini anlattı. Annesi, babası ve küçük kız kardeşi. Hepsi bir anda yok olmuştu. Henüz 19 yaşındayken tek başına kalmış, devletten aldığı küçük bir yardım dışında hiçbir güvencesi olmamıştı. Bir süre sokakta yaşamış, park banklarında sabahlamış, sonra bir arkadaşının aracılığıyla bu mağazada işe başlamıştı. İlk başta geceleri bir akrabasının yanında kalıyormuş, ancak o kişi de taşınınca kalacak yeri kalmamış. İşini kaybetmekten korktuğu için durumu kimseye anlatamamıştı. Sokakta kalmak yerine gizlice mağazanın deposuna yerleşmişti. İlk başta bir iki geceyle başlamış, sonra alışkanlığa dönüşmüş.
Kendi köşesini kurmuş, kimseye zarar vermemiş, hatta fazladan çalışmıştı. Raf düzenlemeleri, ürün yerleştirmeleri. Çoğu zaman herkes gittikten sonra tek başına saatlerce çalışmıştı. Ama kimse fark etmemişti. Kemal, Emrah'ın anlattıklarını büyük bir dikkatle dinledi. Her kelimesi kalbine ağır ağır işliyordu. O güne kadar birçok senaryo oynamış, birçok dram sahnesinde gözyaşı dökmüştü. Ama bu gerçeklik kamera önündekilerden çok daha sarsıcıydı. Karşısındaki çocuk yalnızca bir çalışan değil, toplumun görmezden geldiği binlerce gençten biriydi. Yalnız kırılgan ama onurlu bir şekilde ayakta kalmaya çalışan biri, o an Kemal'in gözünde Emrah'a dair hiçbir öfke ya da hayal kırıklığı yoktu. Aksine büyük bir empati ve sorumluluk hissi vardı. "Bu senin suçun değil," dedi sessizce. "Bu sistemin, hayatın, bizlerin kabahati. Biz bazen çok geç görüyoruz bazı insanları." Emrah başını kaldırdı, gözleri yaşlıydı ama ilk kez içten bir bakışla Kemal'e baktı. O bakış minnettarlıkla karışık bir hayretin ifadesiydi. Kemal o anda bir karar verdi. Bu çocuğun hayatında bir fark yaratacaktı. Ama bunu gösterişli bir şekilde değil, sessizce, yüreğiyle yapacaktı. Çünkü gerçek iyilik sahne ışıklarında değil, karanlıkta birine sessizce uzatılan eldeydi. Bu konuşmadan sonra Kemal, Emrah'a işine devam edebileceğini, ancak artık bu koşullarda yaşamayacağını söyledi. Onu suçlamadı, cezalandırmadı, aksine onun kırılganlığını korudu. Emrah, ilk kez bir yetişkin tarafından sadece bir çalışan değil, bir insan olarak görülüyordu. O gün iki hayat bir noktada kesişti ve o kesişim noktası bir insanın kaderini değiştirecek kadar güçlüydü. Kemal Sunal o sabah mağazadan çıktığında artık sadece bir sanatçı değil, bir hikayenin parçasıydı. Ve bu hikaye içinde sadece dram değil, umut da barındırıyordu. Çünkü bazen bir insanın hayatını değiştirmek sadece onu dinlemekle başlar. Kemal Sunal o sabah mağazasından ayrıldığında içinde tarif edemediği bir ağırlık vardı. Emrah'ın hikayesi yıllarca sahnelerde canlandırdığı rollerden çok daha gerçekti. Bir gece önce karşılaştığı genç ona toplumun unutulmuş yüzünü, gözden kaçan hikayelerini hatırlatmıştı. Artık sorumluluğu hissediyordu ama bunu magazin manşetlerine değil, vicdanına karşı duyuyordu. O günün akşamı Kemal yeniden mağazaya geldi.
Emrah onu kapıda karşılayacak cesareti kendinde zor bulmuştu. Ama Kemal'in yüzündeki gülümseme gerginliği bir anda dağıttı. Sessizce içeri girdiler. Kemal yanına bir kağıt ve kalem getirmişti. Emrah'a bir adres yazdı ve anahtarı uzattı. "Artık burası senin evin," dedi. Emrah önce anlamadı. Gözleri doldu, ağzı kurudu, konuşamadı. Kemal'in tuttuğu ev mütevazı ama sıcak bir yerdi. Küçük bir salon, sade bir yatak odası, tertemiz bir mutfak. Her şeyiyle Emrah'ın huzurla yaşayabileceği bir yuva. Ve Kemal bu iyiliği kimseye duyurmadan sessizce yapmıştı. Ne basın çağrılmıştı, ne fotoğraf çekilmişti. Bu onun için bir yardım değil, bir görevdi. İnsan olmanın gereğiydi. Mağazadaki kamera sistemini de tamamen yeniledi. Kör noktaları ortadan kaldırdı. Ama bunu Emrah'ı kontrol etmek için değil, benzer durumların fark edilmesi için yaptı. Aynı zamanda mağaza çalışanlarına bir eğitim programı başlattı. Bu eğitim sadece satış teknikleri ya da müşteri ilişkileriyle ilgili değildi. İnsanları fark etmek temalı özel bir oturum düzenlendi. Her çalışana iş arkadaşlarının sadece performansını değil, ruh halini de gözetmeleri gerektiği anlatıldı. Çünkü bazen bir bakış, bir söz, bir fark ediş bir hayatı kurtarabilirdi. Emrah ise Kemal'in bu davranışından sonra işine dört elle sarıldı. Daha fazla çalıştı, daha çok sorumluluk aldı. Ama en önemlisi artık kendine olan saygısını yeniden kazandı. Kemal onu sadece bir evle değil, bir kimlikle de buluşturmuştu. Mağazadaki diğer çalışanlar bu durumu zamanla öğrendi. Ama kimse Emrah'a farklı davranmadı. Çünkü Kemal konuyu öyle bir zarafetle yönetmişti ki herkes bu olaydan bir ders çıkarmıştı. Kulislerde yayılan tek bir cümle vardı. Kemal Bey o çocuğu kovmadı, ona baba gibi davrandı. Bu söz yavaş yavaş mağazanın dışına da sızdı. Fısıltı halinde konuşulmaya başlandı. Ama Kemal hiçbir açıklama yapmadı. Ne röportaj verdi, ne hikayeyi anlattı. Çünkü onun gözünde gerçek iyilik sessizlikte yankılanırdı. Gösterişsiz, doğal ve içten. Bu olaydan sonra Kemal'in çalışanlara olan bakışı daha da derinleşti. Herkesi sadece bir görevle değil, bir geçmiş ve duygular bütünü olarak görmeye başladı. Belki de onun bu yönü halkın ona duyduğu sevginin en büyük kaynağıydı.
Ekranlarda güldüren adam gerçek hayatta da insanlara umut oluyordu. Ve Emrah için bu destek sadece bir barınak ya da iş güvenliği değildi. Bu, hayatta birinin onu fark etmiş olmasıydı. Görülmek, belki de insanın en temel ihtiyacı buydu. Kemal bunu anlamıştı. Sessizce, sahnesiz, alkışsız ama yürekten. Kemal Sunal yaşananları bir sır gibi içinde taşıyordu. Ne eşiyle ne de yakın dostlarıyla detayları paylaşmıştı. Çünkü o, yaptığı iyiliğin reklamını yapmakla değil, insanlık onurunu korumakla ilgileniyordu. Fakat bazı hikayeler vardır ki ne kadar gizli tutulmak istense de bir şekilde ortaya çıkar. Ve bu da öyle bir hikayeydi. Mağazada çalışanlardan biri bir akşam ailesine duyduğu gururla şöyle demişti. Kemal Bey bir arkadaşımıza ev tuttu, işini de kaybettirmedi. Kimse bilmez ama o adam gibi adamdır. Bu cümle küçük bir kasaba söylentisi gibi yayıldı. Önce yakın çevre duydu, sonra bir gazeteci bu söylentiyi işitti. Başta ciddiye almadı belki ama sonra konunun Kemal Sunal gibi bir halk kahramanını içerdiğini fark edince dikkat kesildi. Gazeteci konuyu araştırmaya başladı. Görünürde hiçbir haber değeri taşıyan olay yoktu. Ne resmi bir açıklama vardı ne de bir tanıklık. Ancak duydukları ona yetti. Bir hafta sonra Türkiye'nin en çok okunan gazetelerinden birinde şu başlık manşet olarak çıktı. Kemal Sunal'dan sessiz iyilik. Altında daha da vurucu bir ifade yer alıyordu. Ünlü oyuncu evsiz çalışanı affetti, ona ev kiraladı. Haber kısa sürede ülke çapında yayıldı. Televizyon kanalları sabah programlarında bu hikayeyi konuştu. Gazetelerde köşe yazıları yazıldı. Sosyal medyada o dönemlerde yeni yeni yaygınlaşmaya başlayan platformlarda insanlar bu davranışı övgüyle paylaştı. Herkes aynı şeyi söylüyordu. İşte gerçek sanatçı budur. Fakat bu ilgi Kemal Sunal'ı rahatsız etmişti. Her zamanki gibi sessiz kalmayı tercih etti. Gazeteciler açıklama almak için evinin önüne kadar geldiler, menajerine ulaştılar. Hatta bazıları mağazaya gelip çalışanlarla konuşmak istedi. Kemal ise tek bir kelime etmedi. Ne doğruladı, ne yalanladı. Onun sessizliği bu olayın gösterişten uzak doğasına saygıydı. Çünkü eğer bir şeyin reklamı yapılacaksa onun iyilik değil, vicdan olması gerektiğine inanıyordu. Bu sırada halkın gözünde Kemal'in değeri bambaşka bir seviyeye ulaşmıştı. Artık sadece bir komedyen, bir oyuncu değil, yeri geldiğinde yüreğiyle hareket eden bir abiydi, bir baba figürüydü. İnsanlar onun filmlerdeki masum karakterlerine daha da bağlanmaya başladı. Çünkü ekranlardaki yüz ile gerçek hayattaki insan aynıydı. Samimi, dürüst ve yardımsever.
Mağazadaki çalışanlar da bu durumu büyük bir sadakatla karşıladı. Kimse medyaya konuşmadı, Emrah da dahil. Herkes Kemal Bey'in duruşuna saygı gösterdi. Bu kolektif sessizlik aslında yüksek bir ahlak anlayışının yansımasıydı. Herkes şunu biliyordu: bu sadece bir haber değil, bir insanlık dersi olmuştu. Bir televizyon programı olayın ardından şöyle bir yorum yaptı: Bu ülkede bazı insanlar vardır, sahnede güldürür ama kalbiyle yaşatır. Kemal Sunal onlardan biri. Bu söz halkın duygularını en yalın haliyle özetliyordu. Onun yaptığı iyilik ne bir projeydi ne de bir kampanya. Bu bir insanın başka bir insanı fark edişiydi. Kemal Sunal hiçbir açıklama yapmadı ama kalplerin açıklamasını çoktan almıştı. O günden sonra insanlar ona sadece bir oyuncu gözüyle değil, bir örnek insan olarak bakmaya başladı. Ve belki de bu sessiz iyilik, onun oynadığı yüzlerce filmden daha fazla insanın hayatına dokundu. Yıllar geçti. Zaman Kemal Sunal'ın mağazasındaki o geceyi yavaşça hatıraların arka raflarına itti. Ama bazı anılar zamanla silinmez, tam tersine daha da derinleşir. Tıpkı bir tohumun toprağın altında büyümesi gibi o gece yaşananlar da büyüdü, serpildi ve insanların yüreklerinde yer etti. Çünkü bu bir iyilik hikayesinden öte bir insanlık aynasıydı. Kemal Sunal 2000 yılında ani bir şekilde aramızdan ayrıldığında Türkiye yasa boğuldu. Sadece bir sanatçıyı değil, bir dönemin gülüşünü, samimiyetini ve dürüstlüğünü kaybetmişti bu ülke. Onun ardından yapılan anma programlarında, röportajlarda, filmlerden kesitler gösterildi. Ama bir gün televizyonda yayınlanan sade bir belgesel milyonların yüreğine dokunan başka bir kapıyı açtı. O programda orta yaşlarına gelmiş, gözlerinde hala o ilk gecenin izlerini taşıyan bir adam vardı. Emrah'tı bu. Kemal Sunal'ın mağazasında bir zamanlar gizlice yaşayan, çaresizlik içinde kıvranan o genç çalışandı. Bugün ise kendi ayakları üzerinde duran, ailesiyle birlikte yaşayan, küçük bir kitapçı dükkanı işleten bir adamdı. Ve kameraların karşısında şu sözleri söyledi: Bir insan size sadece bir anahtar vermez, aynı zamanda yeniden var olma şansı verir. O bana hayatımı geri verdi. Stüdyoda sessizlik hakimdi. Sunucu konuşamadı, izleyenler ekrana kilitlendi. Emrah anlatmaya devam etti. Kemal Sunal'ın ona nasıl sessizce yardım ettiğini, bunu kimse bilmesin diye nasıl uğraştığını, işine daha da sarılması için nasıl teşvik ettiğini, her cümle izleyenlerin kalbinde yankılandı. Çünkü anlatılan sadece bir iyilik değil, bir insanın başka bir insana verdiği inançtı.
Belgeselin yayınlandığı gece sosyal medyada binlerce paylaşım yapıldı. Kemal Sunal bir evi değil, bir ruhu onardı diyenler oldu. Gerçek yıldız, ışıltısını gösterişte değil kalbinde taşıyandır yazanlar da. O gece Türkiye bir kez daha onun neden bu kadar sevildiğini hatırladı. Çünkü Kemal Sunal sahnede güldürürken bile insanın içindeki acıyı fark edebilen nadir insanlardandı. Bu olaydan sonra Emrah gençlere yönelik gönüllü seminerler vermeye başladı. Hayatta düşmenin utanç değil, kalkamamanın pişmanlık olduğunu anlattı. Ve her seminerin sonunda şu sözü söyledi: bazen bir hayat sadece birinin sizi fark etmesiyle değişir. Kemal Sunal bu dünyadan sessizce ayrılmıştı. Ama onun sessiz iyiliği, gürültüsüz kahramanlığı hala yaşamaya devam ediyordu. Çünkü bazı insanlar fiziksel olarak aramızdan ayrılsa da bıraktıkları izler yüzyıllarca silinmez. Onun hikayesi bir zamanlar saklanmak zorunda kalan bir adamın yeniden hayata tutunmasıyla değil, bir adamın hiçbir karşılık beklemeden el uzatmasıyla yazıldı. Ve o el hala Türkiye'nin vicdanında duruyor. Sahnesiz, mikrofonuz, alkışsız ama sonsuz bir yankıyla.